Yapma lan dediğimi kabul etme çünkü sonra göreceksin. Göreceksin. Sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, diyemem. Sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem. Sen diyemem, sen diyemem. Yapma lan dediğimi kabul etme, sonra normale döneceğim, hayatımı ben istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem, diyemem. Dediğimi kabul etme, kabul etme, kabul etme, kabul etme, kabul etme, kabul etme. Çünkü göreceksin sonra, sonra göreceksin. Göreceksin. Sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem. Yapma lan dediğimi kabul etme. Normal, sonra normale döneceğim, hayatım her şeyin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duyması dinlediğimi. Sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, sen diyemem, sen diyemem, sen diyemem, sen diyemem, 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 diyemem. Yapma lan dediğimi kabul etme. Dediğimi kabul etme. Sonra göreceksin. Bir gün gelecek, her yüzü göreceksin. Taktığın her sözünde her gören başın üstü öğreneceksin. Yine aynı yerde kalır. Gidersen yarım kalır. Düştüğün yerden kalkıp yeniden yazılan kaderine geleceksin. O zaman. Sen diyemem, sen diyemem, sen diyemem, diyemem, sen diyemem, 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 sen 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 diyemem. Sen diyemem.
Yapma lan dediğimi kabul etme. Sonra normale döneceğim. Hayatım her şeyin istediğimiz. <laughs> Zorla mı düşerim, şeytan duymasın ne dediğimi. Sen diyemem diyemem sen diyemem diyemem.